Efendim merhabalar, haberler nokta com YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı ve etkileşimde kalmayı unutmayın. Bugünkü konuğumuz pandeminin tam ortasından göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Tuğba Naziroğlu. Tuğba Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz çok genç bir doktorsunuz. Evet, aynı zamanda bir annesiniz de. Şimdi pandemi döneminde özellikle çalışan anneler, özellikle de sağlık çalışanı olan anneler çok konuşuldu. Siz nasıl atlattınız bu süreci?
Ee, Pandemi döneminin ilk başında tabii ki bir belirsizlik vardı. Ee, tüm dünyadaki belirsizlik e, en çok e, bizim tarafımızdan hissedildi. Benim iki taraflı da hem doktor olarak hem anne olarak hem de göğüs hastalıkları uzmanı.
Doktor olarak mı, anne olarak mı? Söyleyelim. Hem de göğüs hastalıkları doktoru, zaten sizin tam alanınız.
Evet, benim göğüs hastalıkları uzmanı olduğum için pandemi ilk vaka görülmesiyle beraber kendi hastanemde Covid ile ilgili olan hem poliklinik hem servis kısmına direkt biz sorumlu olduk ve süreci bizim yönetmemiz gerekti.
Peki o dönemlere gidecek olursak böyle hani salgın filmleri, böyle bilim kurgu filmleri, distopya filmleri oluyor ya, birdenbire başlıyor. Öyle bir hava mı vardı? Nasıldı sizin açınızdan?
Öyle, benim açımdan öyle bir hava vardı. Tabii ki bu zamana kadar hani tıp fakültesinde okurken hani ya da e, uzmanlığımı yaparken asistanlık döneminde hiç böyle bir şey yaşamadık. Yakın gelecekte de böyle bir şey yok. Ama hep bu tarz filmleri izledik. E, bir hekim olarak da e, o, o korunaklı kıyafetleri giyince işte tulumlar, gözlükler, siperlikler, N doksan beşler, işte korumalı girip çıkıyorsunuz.
Çok hızlı gelişti değil mi?
Çok hızlı gelişti.
Birdenbire kendinizi o kıyafetlerin içinde mi buldunuz?
Evet. İşte sokaklarda kimseler yok, bomboş, hiç kimse yok sokakta. Siz sürekli hastaneye gidip geliyorsunuz ki İstanbul gibi bir yerde trafiğe alışmışsınız, kalabalığa alışmışsınız. Bir anda her yer bomboş, sürekli o kıyafetlerin içindesiniz. E, tabii ki insan kendini çok farklı hissediyor. E, bu süreçte ama bir çocuğunuz var, bir aileniz var. O tarafı da yönetmeniz gerekiyor. E, ben e, çocuğuma annem babam benim bakıyordu sağ olsunlar. Tabii hem e, anne babaya bulaştırma riskinin korkusu, hem e, çocuğundan ayrı kalıp hani onun gelişimindeki bir eksikliğin korkusu, hepsi bir araya geldiğinde
O ilk dönemlerde eve gidip geliyor muydunuz?
eve gidip geliyordum. Ben bir kere oğlumu e, bıraktım. E, bıraktığımda onun ağlama sesini duyuyordum yani kapıyı kapattığımda.
Ay yavrum.
Yani o orada ağladı, ben evde ağladım. En son hani eşim dedi ki bu iş böyle olmayacak. Ben çocuğu alıp getiriyorum. Biz kendimize dikkat edeceğiz, mümkün mertebe korunacağız. Gerçekten de tüm maske, mesafe, temizlik hepsine uyduk. Mümkün, mümkün mertebe kalabalık ortamlara girmedik ve çok şükür hani Ne e, kendi anne babam ne eşimle ben Covid olmadan şu an hani bu sürece kadar geldik. Çocuğumuzu da hani bu şekilde bu kararı alarak en azından hani anne babadan mahrum etmeden e, o süreci geçirmiş olduk.
Çok güzel atlatmışsınız. Evet, çok güzel atlatmışsınız.
Atlattık çok şükür, evet.
Peki hastane tarafında nasıldı? Yani bütün servisler pandemi servisine dönüştürüldü bir ara, sonra başka şeyler oldu.
Evet, tabii bizim bizim ikinci basamak devlet hastanesi, ben mecbur hizmetimi yapıyordum orada. İşte geçen hafta itibariyle bitti. Küçük bir hastane. Tabii toplamda üç servisimiz vardı bizim. Aslında beş merkezi olan bir hastane. Biz acil servisinde olduğu büyük binada çalışıyoruz. Orada üç servis var toplamda. Dahili servis, cerrahi servis ve kadın doğum çocuk servisi. Bir dönem geldi ki üç servisi de biz Covid servisi yaptık. Yani hem cerrahi hastaların bakıldığı hem e, çocuk hastaların, işte e, kadın doğumla ilgili doğuran gebelerin bakıldığı e, servis, hem de e, klinik bizim işte dahiliye göğüs hastalıkları, enfeksiyonun dahiliye hastalara baktığı servis. Üçünü birden kapattık ve mecbur Covid yaptık. O dönem zordu çünkü hem Covid hastalarına yatak yeri yetiştirmeye çalışıyorduk. Hiç kimse acilde beklemesin, e, sağlık hizmetinden hani en uygun şekilde faydalansın diye. Ama bir yandan normal hastalarımız tabii ki ameliyat olacak hastalar, diğer hastalar, o da bir yerden devam ediyor.
O da devam ediyor tabii. Hayat devam ettiği için.
Yani insanlar bazen mortalite, yani ölüm oranı hani yüzde iki, yüzde üç gibi hani neden böyle diye sorabiliyorlar ama pandemi farklı bir şey. Çok hızlı bulaştığı için bir anda birçok insan hasta olabiliyor. Ve siz bir süreçte sadece Covid hastaları yok, diğer hastalar da var ve hepsine birden e, optimum şekilde sağlık hizmeti vermeye çalışıyorsunuz. O dönem zordu. Bir de ben on dokuz yaşındaki bir hastam vardı. E, yoğun bakım ihtiyacı gelişmişti.
Covid hastası.
Evet, Covid hastası. Ona yoğun bakım yeri ararken işte bu altmış altı bin, altmış bin olan vakaların olduğu zamanlar ilk defa ve o kadar düşük, yani küçük yaştaki bir hasta için yoğun bakım yeri aradık ve böyle zorlanmıştık.
Hmm. Ha,
O zaman ben e, pandemide en zorlandığım anı sorarsanız o zamandı. E, çünkü çok genç hasta, on dokuz yaşında ve ona yoğun bakım yatak yeri arıyorum İstanbul'da. O zaman e, zorlanmıştım ama onu da e, halletmiştik, çözmüştük neyse ki.
hallettik bir şekilde. E, tabii ay çok güzel.
Onu da şifayla taburcu etmiştik sonradan.
Sonu güzel olmuş en azından.
Evet, sonu güzel olmuştu.
Şimdi yaş aralığı, kadın erkek vesaire gibi bunlar çok konuşuldu. Senin de yaptığın ayrıca çalışmalar var.
Hı hı.
Hatta yurt dışında bir dergide de yayınlandı. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Onunla ilgili yani nasıl sonuçlar elde ettiniz? Nasıl analizler var elinizde?
Ee, şöyle ben üç makalem yayınlandı. Hepsi de yurt dışında yayınlandı. Bizim S C I dediğimiz önemli dergilerde. İlki bir olgu sunumuydu.
Nisan ayında yurt dışından gelen bir hastaydı bu. Ve sadece vücudunda ürtiker dediğimiz kaşıntı ve döküntü vardı. Ve hiçbir bulgusu yoktu. Ateşi yoktu, öksürüğü yoktu, işte nefes darlığı yoktu. Sadece bize döküntülü lezyonlarla gelmişti.
Döküntü şikayetiyle geldi anladığım kadarıyla.
Evet evet, sadece o vücudunda, vücuttan kabarık, kızarık, kaşıntılı lezyonlar. Bizim çocuklarda tabii acildeki genç çocuklar yurt dışından gelince hemen bunu tetkik etmişler tabii o zaman. Ve Covid çıktı hasta. E, tabii e, bili, ilk zamanları olduğu için çok fazla yayın yok bununla ilgili. Biz de hemen onu yayın yaptık ve birçok da atıf aldık ve sonrasında zaten Covid'in cilt lezyonları yapabileceği tespit edildi.
Hmm. Aa, çok ilginç.
Evet, bu ilk makalemizdi. Diğerleri e, B C G aşısı, tüberküloz yani verem aşısı. E, geçmişte gösterilmiş ki sadece vereme karşı korumuyor. Başka enfeksiyon, enfeksiyon hastalıklara karşı da koruyor. Bu aşının belli başlı mekanizmalarıyla alakalı. Biz de dedik acaba Covid'de de böyle bir şey var mı? E, B C G'li şey hastaları topladık. B C G aşısı olanlar olmayanlar diye ayırdık. Tabii bizim toplumdaki çoğu B C G aşılı olduğu için, çünkü aşı programında yıllardır olan bir aşı. E, hasta sayımız azdı ve Türkiye'de düzenli uygulanan bir aşı olduğu için orası çok anlamlı çıkmadı ama orada bir şey anlamlı çıktı. Biz hastalara aylık gelirlerini sormuştuk. Aylık gelirlerine göre, evet, aylık gelirlerine, gelirlerine göre sınıfladık ve gördük ki sosyoekonomik düzeyi, yani aylık geliri düşük olanlar hastalığı daha ağır seyrediyor.
Hmm, o çok ilginçti. Çok ilginç bir sonuç.
İstatistik olarak anlamlı çıktı. Bu da İngiltere'de bir dergide yayınlandı. Ee,
Peki bunu neye bağlıyorsun doktor olarak?
Yani bu birçok faktörle alakalı. Ee, kalabalık ortamda yaşamaları, işte toplu taşımayı daha çok sık kullanmaları, beslenme koşulları, işte günlük olarak e, egzersiz, e, düzenli spor alışkanlıklarının olup olmadığı, e, tabii bunların kronik hastalıkları olduğu için kronik hastalıkların kontrol altında olup olmaması, bunların hepsi e, sosyoekonomik düzeyle Covid'in e, daha ağır geçirilmesi arasındaki bağlantıyı açıklıyor. Zaten dünyadaki birçok enfeksiyöz hastalıklar sosyoekonomik düzeyle bağlantılıdır ve genelde sosyoekonomik düzeyi düşük olanlarda hem daha sık görülür hem hastalığın ağırlığı daha farklı e, seyreder. Biz bu bildiğimiz bir bilgiydi bizim aslında. Tabii kanı, kanı tabii ilk tabii dünyada görülen yeni bir hastalık Covid, yeni bir virüs.
Kan- Kanıtlanmış oldu istatistiklerle.
Öyle olduğu için de araştırmaya çok açık bir alan. Biz dedik ki buraya da bakalım ve bunu göstermiş olduk. Zaten bizimle birlikte dünyadaki birçok çalışmada da e, sosyoekonomik düzeyi düşük olanların hastalığı daha ağır seyrettiği ve daha çok bulaştırdığı tespit edilmiş oldu. Hatta Amerika'da e, göçmen, homeless dediğimiz işte hem göçmen hem sokakta yaşayanları aşı programında e, öne aldılar. E, bunların hepsi tabii ki bu çalışmalar hep birbiriyle bağlantılı oluyor ve bir şekilde bir somut olarak e, bir yerlere bağlanabiliyor.
Hmm. Peki alerjiyle, hani alerjik reaksiyon gösteren insanlarla E, Covid'in bir ilişki, yani daha fazla, daha ağır atlatma gibi bir sonuç çıktı mı çalışmada?
Evet. Hı hı. Evet, üçüncü yayınlanan makalemizde yine atopik hastalar, yani alerjisi olan hastaları aldık biz. Aslında şöyle, e, iki yüz otuz beş hastayı topladık. Bunların içinde alerjik astımı olanlar, alerjik riniti olanlar, e, atopik dermatiti olanlar, yani ciltle ilgili alerjik hastalığı, burun akıntısı, rinit dediğimiz, e, alerjik hastalık ve astımla ilgili alerjik hastalığı olanlar. E, olmayanlar da vardı. Bunları grupladık ve gördük ki alerjik hastalığı olanlarda hastalık daha ağır seyretmiyor. Aslında bu böyle rutin bir bilgiydi.
Hmm, bu çok iyi.
Hep hani alerjisi olanlar Covid'de daha riskli diye. Ee, daha riskli değil, daha ağır seyretmiyorlar. Tam tersi hatta, e, hafif, e, geçirenler üç nokta bir kat, alerjik olanlarda daha fazla çıktı yani.
Yani alerjik rahatsızlığı olanlar daha hafif mi geçirdi?
Ee, e, daha hafif, evet, <laughs> evet.
Ha, çok iyi.
E, aslında bu Evet, evet.
Onlar biraz daha titiz davranıp da kendilerine daha iyi baktıkları için mi acaba?
Yani bunun birçok mekanizması var. İşte eozinofil düzeyiyle alakalı, interferon alfa dediğimiz, eozinofil, <laughs> bilimsel şeye girmek istemiyorum ama hani, e, eozinofil dediğimiz bizim bir hücre kandaki.
O ne demek? <laughs>
Bu hücre alerjik olan hastalarda biraz daha fazla oluyor. İşte immünoglobulin E dediğimiz bir, e, grup, e, immünoglobulin var, e, antikor var.
Hmm.
O da alerjik hastalarda biraz daha yüksek oluyor genelde. E, bazı, e, bağışıklık sistemiyle ilgili alerjik hastaların diğer, e, topluma göre farklı, e, hücre grupları, antikor seviyeleri onları acaba koruyor mu Covid'den diye bazı hipotezler oluşturuldu.
Hmm.
Tabii bizim çalışmamızı destekleyen yine dünyada çalışmalar yayınlandı. Mesela en son çocuklar üzerinde bir çalışma yayınlandı. E, çocuk alerjisi olan çocuklarda Covid'in daha ağır seyretmediğini onlar da tespit etti. Biz erişkin grubunda tespit ettik. Onlar da çocuklarda tespit etti.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, bunlar çeşitli mekanizmalarla hani açıklanmaya çalışıyor ama tabii ki daha çok çalışmayla desteklenmesi gereken konular.
Evet. Peki aşı konusuna gelelim.
Hı hı.
Milyon dolarlık soru. Aşı yaptıralım mı? Aşı güvenli mi? Bir doktor olarak ne diyorsun?
Evet. Hı hı.
Çünkü en çok soru işareti o konuda var aslında.
Evet. Evet, benim de şu anda, e, gerek sosyal medyada gerek, e, normal hayatta, e, en çok aldığım soru aşılarla ilgili olan sorular. Şu an aşıların, e, acil durum onayları var. E, çünkü, e, diğer onayların alması için evet, evet.
İşte o başlık da biraz korkutuyor insanlar aslında. Acil durum.
Hı hı.
Demek ki hani çok iyi test edilmemiş vesaire gibi algılanıyor ama işin gerçeği ne aslında?
Aslında işin gerçeği şöyle, acil durum onayında da, e, birçok, e, aşamadan geçiyor bu aşılar. Faz bir, faz iki, faz üç çalışmaları. Bunların hiçbiri atlanmadı. Yani bu faz çalışmaların hepsi gerçekleştirildi. Ama bu pandemi olduğu için, acil bir durum olduğu için ve insan sağlığındaki hani bu çözüme hızlı bir şekilde ulaşılması gerektiği için bu basamaklarda hem, e, finans olarak, e, hem zaman olarak hem de teknoloji olarak tüm imkanlar seferber edildi. Öyle olunca bu basamakların da hani, e, süreci biraz daha hızlandırılmış oldu. Hiçbir E, aşı basamağı atlanmadı. Tüm faz çalışmaları ge-, gerçekleştirildi. Ama bunların süreç olarak diğer aşılara göre süreci biraz daha e, kısaltılmış olabilir. Bunun nedeni bunların atlandığı ya da yapılmadığı için değil, e, maddi, manevi, teknolojik olarak ülkelerin tüm imkanlarını seferber etmesiyle, bürokratik olarak da evet, çünkü e, bu izinleri alırken birçok yerden, birçok yerin onayından geçiyor.
Hı hı. Ya da bürokratik olarak da biraz daha hızlandırıldı.
Bu onaylar olan onaylardan geçmesi de o aşamalara atlandığı için yine bürok-, atlandığı için değil, bürokratik olarak oranın da hızlandırılmasından dolayı.
Hı hı.
Ee, insanların aklında aslında e, soru işaretleri olmasını ben anlıyorum. Benim de bir hekim olarak aşı ilk çıktığında benim de kafamda soru işaretleri vardı. Ama yapılan çalışmalar, yayınlanan makalelerle birlikte e, hem o soru işaretleri giderilmiş oldu, hem de ben e, zaten sahada çalışan bir hekimim. Hem pandemi kısmına bakıyoruz, hem aşılamadan da bilgimiz var ve aşı olan hastaları da e, bize geliyorlar.
O konuda nasıl gözlemlerin var?
Gözlemlerimi söyleyeyim. Mesela ben şimdi bir çalışma yapıyorum. Yaptığım çalışmada Sinovac, bizim bu Çin aşısı diye bilinen, Sinovac'ın CoronaVac aşısıyla, Sinovac firmasının CoronaVac aşısıyla aşılananların ve sonrasında Covid olan hastaları topluyorum.
Hı hı.
Bu belli bir sayıya ulaştığında ben bunun istatistiğini yapıp çalışma yapacağım. Şu an için topladığım hastaların hepsi sağ. Yani aşısını olup Covid olmuşlar ama hiçbirinde ölümle sonuçlanmamış.
Hmm, bu çok güzel bir tablo.
Bu çok güzel ama daha hasta sayım az. Bunun anlamlı olması için benim bu hasta sayımı arttırmam gerekiyor. Çalışmam halihazırda devam ediyor.
Belki de hastaneye düşme oranı da düşecek ve tamamlayamayacak.
Ee, evet.
İnşallah öyle olur.
Yani inşallah öyle olur.
Hani inşallah hastalanmaz kimse.
Yani inşallah hastalanmazlar. İnşallah hani yatış oranları çok daha azalır aşı olduktan sonra. Hani aşı olanların içinde hastanede yatarak tedavi olanlar var ama bunların çok büyük bir kısmı serviste yatıyor. Çok çok az bir kısmı yoğun bakıma gidiyor. Onlar da şifayla taburcu olan hastalar ama benimki şu an çalışma değil. Ben sahadaki gözlemim ve bunu hali hazırda veri olarak topluyorum.
Hı hı.
Bunun bir çalışma olması için belli bir hasta sayısına ulaşmam ve istatistik yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Tamamlanırsa da bunu bir dergiye göndereceğim. Kafamda birkaç dergi var.
Peki biraz kişisel olacak ama siz hangi aşıyı oldunuz?
Ben Sinovac oldum çünkü ben ilk gruptaydım.
İlk gruptaydınız çünkü.
Tabii biz e, aşı ülkeye geldi. İlk aşılanan grup sağlık çalışanları. Benim o zaman başka bir seçeneğim yoktu. Ben <laughs> olsaydı yönlendirmek istemiyorum ama e, makalelere baktığım zaman hani e, etkinlik açısından e, BioNTech'in e, etkinliği Sinovac'tan biraz daha fazla görünüyor.
Olsaydı hangisini seçerdiniz?
E, ben şu an mesela bana bakanlık üçüncü doz, booster, hatırlatma dozu e, ihtimali verse, şansı verse ben e, bu noktada BioNTech olurdum. Ama Sinovac olsa elimde yine Sinovac'a gidip olurum. Yani hangi aşıyı bulsam onu olurum.
Evet.
Öyle de biraz toparlayayım sonunu. <laughs>
Peki çocuklara ne zaman sıra gelecek ya da çocuklar aşı olacak mı?
Yani şu an on iki yaşa kadar indi. Ee, Kanada'da, e, İngiltere'de de en son e, yapılmaya başlandı. E, on sekizdi, on altıydı. Sonra on iki on altıya çektiler. Ama on iki yaşın altında şu an herhangi bir e, sahada uygulanan bir Covid aşısı yok. Çocuklardaki çalışmalar devam ediyor. Ama yaş grubu on iki yaşa kadar inebildiler.
Annelerle ilgili emziren anneler ya da işte gebelik, gebe anneler yap, yaptırabiliyor mu?
Hı hı. Bunun için e, Sinovac'la ilgili çok yeterli çalışma yok maalesef ki ama BioNTech'le ilgili çalışmalar var. E, C D C dediğimiz Avrupa'da e, bu ilaç ve aşı onayı veren e, birim. BioNTech'in e, aşı, e, emziren ve gebelerdeki e, uygulanmasını onayladı. E, bunu yaklaşık iki üç ay önce onayladı. E, zaten Avrupa C D C onayladıktan sonra sahada da bu e, aşıyı gebelere ve emzirenlere uyguladılar. Bununla ilgili BioNTech ile ilgili konuşuyorum. Yapılan çalışmalar var. Herhangi bir sakınca olmadığını, gebelerde on iki haftadan sonra uygulanacak e, BioNTech aşısının e, ve emzirenlerde uygulanan BioNTech aşısının e, herhangi bir çocuğa ya da bebeğe bir zararı olmadığını gösterdiler. Hatta emzirenlerde uygulanan BioNTech aşısının oluşan antikorun süt yoluyla bebeğe de geçip bebeği de koruduğunu gösteren çalışmalar mevcut.
Hmm, çok iyi.
Ama bunlar dediğim gibi BioNTech ile ilgili, Sinovac'la ilgili bu konuyla çok fazla yayınlanan makale ya da veri yok.
Peki şimdi aşıyı konuştuk, etkisini konuştuk. Bir de geçirip atlatıp iyileşen kişileri konuşalım.
Hı hı.
E, En çok gelen şikayet ne oluyor? Mesela Covid geçirmiş bir ay sonra.
Hı hı.
Mesela ne, neyle geliyor size?
Şu an biz normal göğüs hastalıkları polikliniğini açtık ve benim oradaki hastaların yüzde altmış yetmişi Covid geçirip e, nefes darlığı, öksürük, göğüs ağrısı, kas ağrısı, halsizlik, yorgunluk, bitkinlik gibi şikayetleri geçmeyen hastalar. Yani çok fazla geliyor bize böyle.
Yani negatif, test sonucu negatif ama bu etkiler devam ediyor.
Evet. Evet, mesela e, zaman skalası da çok geniş. Bir ay sonra hastalığı geçirip bir ay sonra gelen de var. sekiz ay sonra gelen de var. dokuz ay sonra gelen de var. Hani o zaman aralığı geniş yani. E, söyleyecek olursam bir ay on iki aya kadar hastalığı geçirmesine rağmen şikayeti geçmeyen e, geliyorlar bize. Mesela en geç düzelen şikayet genelde tat koku kaybı oluyor. Ben on sekiz ay mesela, on sekiz ay değil, on dört ay tat koku kaybının geçmediği hastaları biliyorum yani.
Eyvah eyvah.
Ee, bununla ilgili de bir çalışma yapıldı. Bu da enteresan bir çalışma. Ee, Covid sonrası uzamış dönem semptomları devam eden hastalar e, toplamışlar. Bunlar aşılanmışlar. Aşılandıktan sonra enteresan bir biçimde bu şikayet, bazı şikayetlerde azalma ya da düzelme tespit edilmiş. Yakın zamanda böyle bir çalışma okudum. Güzel de bir çalışmaydı.
Hmm, çok iyi. Evet.
E, ama bu çalışmanın tabii devamının getirilmesi gerekiyor. Farklı çalışmalarla desteklenmesi gerekiyor. Çalışmaya alınan e, hasta grubunun arttırılması, genişletilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bir makale, bir çalışma çıktığında okuyorsunuz. Genellikle onun artı eksi noktaları oluyor. Kısıtlılık dediğimiz noktaları oluyor. Çalışmanın kalitesini daha çok çalışmaya alınan hasta sayısı, o kısıtlılıklar gösterir. Bu güzel bir çalışmaydı, anlamlı bir çalışmaydı. Ee, İnşallah öyledir. İnşallah aşı hem insanları koruyordur hem de uzamış dönem semptomlarında da iyileşme ya da azalma gibi bir etkisi vardır. Bu da güzel bir çalışmaydı aşıyla ilgili.
Evet, İnşallah.
Bana gelen hastalar, e, tabii ben göğüs hastalıkları uzmanı olduğum için akciğer doktoruyum. Akciğerle ilgili işte nefes darlığı, öksürük, genelde işte göğüs ağrısı. Bakıyorum hastalara, muayenelerini yapıyorum. E, akciğer görüntülemelerini yapıyorum. Kimisine röntgen çektiriyorum, kimisine tomografi. E, uygun olan hastalara bazen solunum fonksiyon testi yaptırıyorum, akciğer kapasitelerini görmem için. E, bu hasta gruplarından gerçekten e, akciğer kapasitesi azalan, e, belirgin semptomu olanlara bazı ilaçlar başlıyoruz. Bizim astımlılara başladığımız ilaçlar ve e, büyük bir çoğunluğu bu ilaçlardan fayda görüyor. Semptomları azalıyor, şikayetleri azalıyor.
Hı hı.
Tabii daha Covid'e karşı bile spesifik bir ilaç yokken, hani Covid'in uzun dönem etkilerine karşı zaten elimizde spesifik bir ilaç yok. Yani ona özel üretilmiş bir ilaç yok ama biz mevcut ilaçlarla e, hastaların mevcut durumlarıyla da birlikte bazı tedaviler başlıyoruz. Kimisi buna iyi yanıt veriyor ama maalesef ki bazen bu tedavilere rağmen bile hani şikayetleri devam eden hastalarımız oluyor.
Peki sen ne görüyorsun? Mesela bitecek mi sence bu pandemi?
Yani şöyle, pandemi kısmı bitecek. Ee, en azından insanların hani maske, mesafe, temizlik, kısıtlanma, evet kurtulacağız.
Yani maskelerden kurtulacağız bir gün. Yakın bir zamanda mı öngörüyorsun bunu?
Yani e, bir yıl içinde kurtulacağımızı düşünüyorum inşallah. Aksi bir durum çıkmazsa mesela farklı bir varyant çıkar. Aşının etkinliğini azaltır. Hani aşı öyle bir ihtimal çok kuvvetli muhtemel değil ama hiçbir şey için yüzde yüz garanti veremiyoruz.
Peki öyle bir ihtimal var mı sence?
Hani keşke desek ki böyle bir şey yüzde yüz olmayacak. Ama hani yüzde yüz, yüzde doksan dokuz nokta dokuz deseniz de o kalan ihtimal sonuçta bir ihtimal olarak kalıyor. Yine bu kuvvetli muhtemel bir ihtimal değil ama mesela Hindistan varyantı BioNTech'in ilk dozu yüzde otuz koruyuculuğu var. İkinci dozundan sonra bu yüzde doksanlara çıkıyor.
Hani mesela ilk dozun normalde koruyuculuğu bu kadar düşük değil aslında ama Hindistan varyantında biraz ilk dozun koruyuculuğunu azaltıyor.
Hmm. Evet.
Ama ikinci dozda bir sıkıntı yok. İkinci dozun üstünden yirmi sekiz gün geçtiğinde bakıyorlar ki hani belirgin, hani tedirgin edecek bir aşının etkinliğinde azalma olmadığını tespit ediyorlar. Yani şu an için e, önümüzde hani bizim için en büyük tehdit hangi varyantı diye derseniz Hindistan varyantı. E, ama onda bile evet çok hızlı yayılıyor yani.
O da çok çok hızlı yayılıyor mu peki? Dünyaya yayıldı mı?
E, şu an için hani e, mesela İngiliz tedbirler devam ediyor.
Şu anda tedbirler devam ediyor diye yayın var.
Aşılama da bir yandan devam ediyor. Mesela en son İngiltere'deki Hindistan varyantı e, vakaların artışı vardı ama o da e, normalde İngiliz varyantını yaşadı en son İngiltere ve çok ciddi ölümler oldu, hastane yatışları oldu.
Hı hı.
Öyle bir e, düzeye gelmedi Hint varyantı. Çünkü neden? Aşılama vardı.
Türkiye'ye geldi mi?
Türkiye'de de tespit edildi ama neyse ki korktuğumuz gibi olmadı. Bizim e, Mart, Nisan ayında yaşadığımız İngiliz varyantının etkisiydi. O altmış bin küsur vakalar.
Hmm. Evet, evet.
Oradaki hakim olan varyant İngiliz varyantı. Yani Hindistan varyantı ondan e, daha e, şey değildi yani daha güçsüz bir varyant değildi aslında. Bulaştırıcılığı da daha çoktu. Belki hasta yapıcı ya da öldürücü etkisi daha çok değildi ama e, fakat beklediğimiz gibi şu an bir etki oluşmadı. Bunda birçok faktör var. Şimdi biz aşılamanın yüzde altmışa ulaşmasını bekliyoruz. yüzde altmışa ulaşabilirsek, şu an arttı çünkü hızımız da arttı. Aşılanan grup da arttı. Her gün daha farklı bir yaş aralığına iniyoruz. kırka kadar indik.
Hı hı. Evet.
Her gün farklı bir meslek grubu işin içine giriyor.
Hı hı.
Ve en son beş yüz bin kişi aşılandı dün Türkiye'de.
Bir günde beş yüz bin kişi çok iyi bir rakam.
Bir günde beş yüz bin kişi, çok iyi bir rakam bu. Bu daha da artacak.
Peki aşının tekrar etmesi gerekiyor ya. Mesela altı ay koruyuculuğu var deniyor.
Hı hı.
altı ay sonra tekrar mı herkes aşılanacak?
Şu an konuşulan üçüncü doz, biz ona booster dozu diyoruz, hatırlatma dozu. Mesela tetanozda bu süre on yıldır. on yıl sonra hatırlatma dozu yapılır tetanos aşısı için.
Hı hı.
Ama şu an için Covid için konuşulan altı dokuz ay sonra hatırlatma dozu. Ee, hatırlatma ne demek? Sizin vücudunuzda aşıya bağlı bir antikor oluşuyor. Bu antikor etkinliğini kaybetmesin diye buna bir, ona hatırlatacak, bu virüsü hatırlatacak bir doz daha aşı yapıyorsunuz. Buna İşte şu an altı dokuz ay üçüncü dozdan bahsedilen ama üçüncü dozdan sonra her yıl ya da misal iki yılda bir, beş yılda bir hani biz bu hatırlatma dozunu yapacağız demek için e, çalışma yapılması gerekiyor.
Ne kadar süre sonra yapılıyor?
Zaman içinde hastaların antikor seviyeleri, oluşacak antikor seviyeleri, e, aşılanan kişilerin Covid ile ilgili mesela ne kadar süre korunduğu. Mesela bir kişi aşılanıyor, bir yıl sonra tekrardan ağır bir şekilde Covid'i geçirecek mi?
Yani virüsün tamamen dünyadan silinmesi gibi bir şey söz konusu değil anladığım kadarıyla. Biz mücadeleyi güçlendiriyoruz gibi.
Ee, şu an için o söz konusu değil ama sonuçta dünyadan e, aşı sayesinde silinen e, virüsler var. Mesela çiçek virüsü.
Aşı sayesinde şu an dünya üstünde çiçek virüsü görmüyoruz ki zamanında birçok insanın ölümüyle sonuçlanmış e, çiçek virüsü de.
Hı hı.
E, şu an aşılama, başarılı aşılama sayesinde bizim annelerimiz, babalarımız bilirler, hani kollarında böyle özellikle e, üst kol, e, alt kolda böyle iz olur, çiçek aşısı izi.
Hmm.
Oradan belki bilirler e, insanlar.
Hmm.
E, çiçek virüsü o aşı sayesinde dünya üzerinde şu an tamamen eradike edildi diyoruz biz, yani dünya üzerinde yok şu anda. Belki önümüzdeki süreç aynı şeyi Covid için de konuşuyor olabiliriz ama hani yakın gelecekte şu an bunu konuşmak için çok erken. Ee, ama bundan mesela yedi sekiz ay önce, dokuz ay önce aşı yok diye hani tedirgin oluyorduk. Şu an en, en azından elimizde birçok aşı var ve bu aşıların etkinliği gösterildi. Etkinlik kendi işlerine değişiyor. İşte m R N A aşıları farklı, inaktif aşılar farklı, vektör aracılı aşılar farklı. Hepsinin etkinlik düzeyi kendi içinde farklı ama en azından elimizde e, bir silah var.
En azından elimizde bir silah var.
Ümit ediyoruz ki hani kısa zamanda e, artık zamanında bir Covid vardı, bir pandemi yaşandı bu dünyada, böyle de bir dönem yaşandı deyip hani geçmişte hani en azından kötü bir anı olarak kalsın diye uğraşıyoruz.
İnşallah, evet. İnşallah öyle dersin.
Tüm bilim bunun için uğraşıyor yani.
Evet, çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Rica ediyorum.
Sağlık çalışanı olarak da tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve etkileşimde kalmayı unutmayın.